Ne acayip değil mi? Her şey bir planla başladı.
Nasıl yani?
Her şey bambaşka olabilirdi.
Leyla'ya bu kadar zarar verip de ölmeyecek tek bir kişi var. O da sensin.
İyi misiniz?
Bu evi de, bu aileyi de 40 yıldır benim köklerim sarıyor.
O köke kibrit suyu dökmeyi iyi bilirim ben.
Yalnız değilsin. Bak ben de evleniyorum.
Öyle bir saldıracaklar ki. O yarım kalan balığın var ya, kılçıkları bile kalmayacak geriye. O yüzden ben artık dümeni karanlığa doğru kırıyorum.